İsrail sık sık Suriye içlerine askeri hedeflere yönelik hava saldırıları yapıyordu ve yapmaya da devam ediyor. Ancak geçtiğimiz hafta eski devlet başkanı Beşar Esad'ın devrilmesinin ardından İsrail'in Suriye içlerine yönelik hava saldırıları oldukça arttı. Şimdiye kadar, yani sadece bir hafta içinde en az üç yüz ya da dört yüz noktaya saldırı gerçekleştirdiğine dair haberler, iddialar var. Bulunduğumuz yer ise Mezze Askeri Havaalanı ve burası Şam kırsalında yer alıyor. Buradan sonra ise İsrail-Suriye sınırına çok fazla mesafe yok. İsrail geçtiğimiz günlerde buraya yönelik hava saldırısında arkamda gördüğünüz gibi e, savaş uçaklarını da vurmuştu. Tamamen kullanılamaz hale getirmişti. Yine İsrail'in saldırı gerçekleştirdiği yerler arasında askeri binalar var, altyapılar var, e, füze sistemleri var, e, silah depoları var. Yine e, Suriye'nin yeni yönetimi e, İsrail'in saldırılarının artmasından ya da devam etmesinden endişe duyuyor, tedirgin oluyor. Bu yönde bir takım açıklamalar yapmaya başladılar. Ancak İsrail'in bu saldırıları sadece hava saldırılarıyla sınırlı değil. Aynı şekilde İsrail'in Suriye içlerine doğru karadan da ilerlemeye devam ettiğini söylemek mümkün.